Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine günlerden hafta sonu kafeslerimden ve kümesimden video çekeceğim inşallah. Beğenirsiniz. Bakın ördeklerim, tavuklarım, atakslarım, hava güzel. Artık yaz geldi. Gelmedi aslında da yaz artık kar yağmadığı için. Gençler daha hala yumurtlamıyor. Çaparlarım. Ne yapıyor? Gel. Pıs, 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 korkma gel. Yumurtlayan var mı? Bir tane yatıyor. Burada arkadaşa yollayacağım horozumuz var. Burada bir tane hintimiz var. Bir tane de denizli feriğimiz var. Hindilerimiz de tabii ki burada. Tavukların bir tarafı çıkmış. Bir tarafı burada. Denizlilerim tavukları burada arkadaşlar. Bakın. Bunlar çok ürkek oluyor. Denizli horozum. Öter inşallah. Öter de çekerim size. Öbür denizli horozum kavga ettikleri için içeride burada. Bunları dışarı çıkarttık. Güneşlesinler diye çıkarttım arkadaşlar tavukları. Bak baklar gitmişler. Hintlerim de yok.
Bir tarafı burada. Ta bir tarafı da orada pulluğun yanında Hintlerim. Bak baklar. Ey maşallah. Yakından denk gelmiyor arkadaşlar. Ben uzaklaşınca çekiyor. Kerata. Bu Hint horozumu damızlığa bıraktım dediğim gibi arkadaşlar. Bunlar, ben kuluçka makinesini sattım. Bunları kuluçka çekiyor. Maşallah. Gulka yatırmak için besliyorum Hintleri. Bunlar atakslar falan gulka olmadıkları için bu Hintleri besliyorum arkadaşlar. Civciv çıkartacağım. İnşallah guluk olurlar. Artık yaz geldi. O yeni daha 7 aylık öten az önce. Bak. O da damızlı. Maşallah. Ama çok güzel arkadaşlar. Çekiyor yine. Kerata.
Hafta sonları benim mekan burası arkadaşlar. Gündüz hafta içi işe gittiğim için pek ilgilenemiyorum. Ama hafta sonları buradayım. Bunlarla buraya oturuyorum. Sizler için bir video çekiyorum. Hem kafesimi, kümesimi, tavuklarımı tanıtıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bunları dinlemesi huzur veriyor adama. Ataks tavuklar hastalığa falan iyi geliyormuş. Geldi bir tavukçu da.
Sattım.
Video çekiyorum.
Çek abi, ben de çek.
Kaça verdin?
800, 750, 800.
750 mi 800 mü?
750, 50 de yol parası aldım, 800.
Ne yol parası?
Omar Koyun'a gittim geldim.
Ha sen ona mı alıverdin?
Ben kendim aldım bunu da.
Kaça gitti şimdi?
Ya ben ucuz aldım.
Heh.
Ben şimdi yalan yok. 500 aldım üçünü.
Heh.
800'e verdim.
Remzi dayı kandırdın yani.
Kandırmadım diyelim.
Pazarlık.
Ticaret 300 lira kar sabah ekmek parası.
<laughs> Ticaret.
Az emmi 300 lira.
Aynen öyle. Yeter ya.
Yapacak bir şey yok.
Yol parasını almışsın.
Yol parasını da aldım. Bereketsiz.
Yol parası içinde mi?
Tabii canım.
Ha, bereket versin teyze.
Abi benzinli araba zaten az yakıyor.
Ömer Koyu uzak mı?
18 kilometre.
Ne yakacak oraya ya? Tüp yok mu bunda? 1-2 mi?
08, 09.
O ne demek?
Az yani. 1 değil 6.
Ha, ha. Videodayız.
Çekiyorsun, bizi çekiyorsun. Hani hayvanlar çeksene beni çekeceğine.
Sen de çekiyorsun, hayvanlar da çekiyor.
Bizim koya geldi hayvan görsün gözüm.
Ciddi mi diyorsun?
Geldi bizim koya götürüyor seni yarın.
Şuraya otur gel.
Doğayı çek.
Şuraya otur.
Manzarayı çek.
Şuraya otur. Şuraya otur. Heh.
YouTube'a mı atıyorum?
YouTube açacağım. Ördeklerim güneşe yatmışlar arkadaşlar. Gel. Gel kızım. Gel sen de çekin gel. Gel çabuk. Gel 2 dakika gel. Bak takipçilerin seni merak ediyorlar. Ay.
Götürtmediniz insanı.
Gel ya.
İnsanı bir parka götürtmediniz he.
Ne parkı ya?
Parka gidiyor.
Ha sen şimdi bak izleyicilerimiz sizi merak ediyorlar Ayşe Hanım. Diyorlar Ayşe büyümüş mü büyümemiş mi? Bakalım dediler. Ne yapsınlar şimdi bizim kanalımıza bunlar?
Abone olsunlar.
Abone olsunlar, like atsınlar, yorumda yapsınlar mı? Sen şimdi nereye gidiyorsun?
Parka.
Parka gidiyorsun. Hadi güle güle. Hadi el salla.
Bay bay herkese.
Hadi güle güle.
Araba geliyor. Güle güle. Ayşe'mizi de parka yolladık. Okula başladı arkadaşlar. Birinci sınıfa gidiyor artık. Önce takip edenler bilir. Güvercin beslediğimde benimle beraber güvercin uçuruyor. Güvercinlere yem veriyor. Bakıyordu. Şimdi okula gittiğinden pek görüşemiyoruz Ayşe Hanım'la. Yakındayken ötse çekeceğim de yakındayken ötmüyor kerata. Videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Yavaş yavaş artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.